Son soru Erbil Başay, Anadolu Ajansı. İnternet üzerinden soruluyor.
Ee, ilk sorum e, Sayın e, Mevlüt Çavuşoğlu'na. E, turizm konusunda bazı önlemleri e, al, e, önlemlerin alındığını söylediniz. E, bu e, önlemler e, önlemleri somutlaştırabilir misiniz? E, Alman turistler e, Türkiye'ye e, rahatlıkla ne zaman gelebilecek? E,
Çok teşekkür ediyorum. Biraz önce e, izah etmeye çalıştım. E, yaklaşık bir ay önce Türkiye'de de rakamlar epeyce yükselmişti. İlave kısıtlayıcı tedbirler aldık ve bu tedbirlerin faydasını gördük ama tam istediğimiz hedefe ulaşamadığımız için on yedi Mayıs'a kadar bir kapanma kararı çıktı. Zaten bunun bir haftası bayram tatiline e, denk geliyor. Ve bu tedbirlerden sonra rakamların çok hızlı bir şekilde düşmeye başladığını e, görüyoruz. Ama e, henüz daha istediğimiz seviyede değiliz. on yedi Mayıs'a kadar istediğimiz e, seviyeye, tabii ki e, isteğimiz tamamen bitmez ama e, yönetilebilecek bir seviyeye e, gelmesidir. E, ve bu konuda rakamlar e, bizi, e, şu andaki rakamlar umutlandırıyor. Ama sadece rakamların e, düşmesi değil, diğer tedbirleri de ihmal etmememiz gerekiyor. Biraz önce aşılamadan bahsettim. E, şu anda ülkemizde vatandaşlarımızın yüzde yirmi altısından fazlası aşılandı. Bu devam ediyor, hızlandırdık. Ee, özellikle de e, turizmde, turizm sektöründe çalışanların tamamını aşılayacağımızı da biraz önce e, söylemiştim. E, diğer taraftan e, sertifikasyon programını daha da genişlettik. yüz otuz altı kriteri yüz elli iki kritere e, çıkardık. Denetimler e, eskiden ayda, geçen sene ayda iki e, kere yapılıyordu. Şimdi ikisi Alman, birisi İngiliz, birisi Fransız ve bir Türk e, denetim firması, e, kurumu e, ayda dört defa bu kurumları e, des, e, e, aynı şekilde denetliyor ve e, bu yatak sayısı, oda sayısı limitini de düşürdük. on beş yataklı oteller bile sertifikasyona tabi tutulacak. E, ilave Antalya e, olsun, Muğla, İzmir turizm bölgelerinde güvenli, sağlıklı turizm için tedbirlerimiz devam ediyor. Bir de geçen sene P C R test uygulamamız da başarılı bir şekilde e, hiç aksamadan e, yıl boyunca devam etti. Bu e, ihtiyaç olursa, Almanya'dan böyle bir talep olursa e, ve diğer ülkelerden gelen turistler için de geçerli. P C R test uygulamamızı da genişlettik. Havaalanlarında, otellerde ve hastanelerde, kliniklerde bu uygulamayı da e, devam ettireceğiz. E, şu anda geçen seneye göre daha rakamlar her ne kadar tüm dünyada yüksek olsa da güvenli turizm bakımından daha avantajlı bir durumda olduğumuzu da hatırlatmak isterim.